Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Uşak Bozkuş Köyü'nden sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar. Geçen sene sene sonunda diktiğimiz çiçeğimiz çok güzel oldu. Tomurcuklandı. Güllerini açmak üzere. E şimdi diyorum şöyle etrafını geri ve de mal maşat yemesin diyorum kıymetli takipçilerim. Arkadaşlar bizim bugün internetimiz çekiliyor. Şöyle göstereyim. Kablolar değişecek. İnternet bu evine nakil olacak. Gönül dostlarım. İnternetimiz çekiliyor arkadaşlar. Lalelerimiz, urfalarımız açıldı. Çok güzel açtı. Ne hoş, nereye gidiyorum diyor. Mis gibi koktu valla. Gördünüz mü arkadaşlar? Çiçeklerimiz açmaya başlamış. Şuraya da benim bir şey atmış, videonlar atmış.
Elimi açıyorsun lan. Oğlum bağladık ya, söylesene.
Şu ek, ektiğim, şu diktiğim çiçekler arkadaşlar şey olmuş.
Sana zaman dedin ya.
Bitmiş. Geçen gün rengarenk herhalde bunlar. Halil getirdi ya, bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Ne oldu minnoş? İnternetimiz bağlanıyor arkadaşlar.
Neyse pembe evde mi duruyorsun?
He abi ben bu yanda dur. Evet arkadaşlar, arkadaşlar internete bağlıyorlar da. Ben de iki gündür video çekemedim kıymetli takipçilerim. Ee, biraz e, çeken diye dün uğraştım ama. Nerede abi? Oturduğumuz evde var. Evet, internetimiz bağlanıyor arkadaşlar. Evden eve taşınıyor. İki üç gün oldu dedik bildireli, bugün geldi. Minnoş nereye gittin ha? Piş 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 piş. Bugün hava çok güzel. Bahar havası var arkadaşlar. Herkesin hayvanları, kedileri, köpekleri, koyunları, kuzuları derken her taraf cıvıl cıvıl.
Evet arkadaşlar. İnternetçiler gitti. Dün şuraları yudum yıkadım. E, ayak altları, e, ayakkabıyla çıkılmasın diye örtü serdim arkadaşlar.
Verdim seni.
Aa, inmedi daha Seyman. Benim oğlan da kalktı. Birazdan şöyle gideceğiz, biraz işleneceğiz de. E, kahvaltı falan yapmadık daha, çay içmedik. Çayımızı koyduk, kahvaltıyı da hazırlayacağım şimdi. Uşağa gideceğiz arkadaşlar. Sıcak bugün, bugün bayağı hava güzel sıcak. Hiç kimse de hava şuna bakın arkadaşlar. Sıcaktan dışarı çıkılacak değil. Çamaşırlarımızı da astık oraya. Uy. Benim adam da orada kaynak yapıyor. Kıymetli takipçilerim. Aha. İnternetimizin kablosu çekildi. Oradan pencerenin oradan delinecek.
Konuşamaz mıyız şimdi bunları?
<laughs> Konuş oğlum, niye konuşmuyor?
Yok.
He?
Salı pazarına gidiyoruz arkadaşlar. Yola çıktık. Ben çok çekme saçlar bozuk.
<laughs> Babası. Güzel bir çocuk ya. Ee, gerisini getir.
Bura benim dükkana gidiyordu. bir Eylül'den yukarıya doğru. Dükkanı bazı sebeplerden dolayı verdik. Kapattık. Yine sevdiğimiz bir kardeşimize verdik bölmeli. Çalıştırıyor. Ziraat odasını geçtik. Temizliyordur zaten o dükkanı.
Ön alanda. Şimdi bizim dükkanımızın yeri buralardaydı arkadaşlar.
Burası.
Evet.
İçeride de elemanlar var.
İçeride temizliğini yapıyorlar. Gelmişler.
Burası Salı pazarına gidiyor. Salı pazarı. Bize göre uygun salı pazarı. Biraz da büyük. Devir ekonomi devri.
Kızım.
Para yetmiyor, bitmiyor. İyi dedim değil mi?
Tabii dedi. Doğru söyledi. Öbür evi buzdolabımızı taşıdık arkadaşlar da. Buzdolabını da sildik, süpürdük tertemiz. Şimdi buzdolabı doldurma zamanı. Bugün masraflar Halil'den. Gerçi bütün market alışverişler Halil'den oluyor da. Bugün de öbür evi geçtik.
Bunu da parantez için alalım.
<laughs> Evet, market alışverişi, pazar alışverişi Halil'indir arkadaşlar. Evde ne bitti ne bitti oldu Halil liste veririz biz. E şimdi de dün Nursev'in buzdolabını sildi tertemiz, içini döşemek lazım.
Ezan okun aziz Allah. Şefaat et ya Resulullah.
Ne yapacağım abi ya?
Koyabileceğim buralara.
Ama buraya koyayım mı?
Ha şuralardan zarar olmayacak bir yere koy.
Lan olur mu, geri dolaşacağız geleceğiz.
Geçen koyduğumuz yere koysak Ali.
Lan orada iş güvenli değil. Ha.
Ha buraya. Ha buraya girdiydik geçen. Aynı havalan top şey baba. Dur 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 sen bir daha açalım. Hadi. Çekerken arada konuşacak ama.
Salı pazarına geldik.
Girdik. Araba geliyor.
Gidiyoruz. Şöyle anamı aldım ardıma. Sevim var burada.
Beraber gidiyoruz arkadaşlar.
Beraber gidiyoruz. Bizim millet Alman sanıyor video çekiyoruz diye.
İnşallah açmışım.
Herhalde açtım ya. yirmi iki saniye oldu. Yani pazar province. Hava sıcak. Bunlar da İzmir'de yürüyor gibi ağır ağır geliyorlar. Benim ayakta terlikle. Biraz sıcaklık var havada.
Rafların üstüne yazıyorsa sıkıntı yok.
Pazar piyasası durgun. Sıcak diye millet akşam geliyor. Kalabalık da alışveriş yok. Bunu nasıl çevireceğiz lan önüne doğru?
He?
Nasıl çevireceğiz?
Kapat. Hah, yönünü çevirdik.
Pazar stabil. İncik boncuk. Şuradan gireceğiz. Soğan, domates, biber alacağız. Niye yürüdün bacı sallanıyorsun yani be.
He.
Neyimizi beğenecekler bizim. Şu anam
Birden çevir çevirdim mi olmuyor. <laughs> Birden çevir çevirdim ekran bozuluyor.
durum stabil. Biz alışveriş yapıyoruz. Açıktan devam ederiz. Bir de yolda ne aldıklarımızı çekeriz. Domates, biber. Çok lükse kaçamayacağız. Hadi bak.
Evet arkadaşlar. Yaz meyveleri çıkmış. Şöyle göstereyim. Her taraf mis gibi meyve kokuyor. Hormonsuz. Arkadaşlar. Erikle. Benim oğlan gidiyor önden önden. Şöyle arkadaşlar. Yeşillikle.
Alışveriş yapamayacağız.
Bir alışveriş yapacağız biz de. Bak bakalım sen uygun yerde durduruverim ben.
Poşet alabilir miyim?
Sevim demesi çekiyor sandım. Çiçekler güzelmiş maşallah. Ağır ağır arkadaşlar alışverişe de gidiyoruz bir şeyler ala ala. Allah herkese hayırlı müşteri versin. Her şeyin helalından versin Rabbim.
Öğlen yemeği.
Fasulyeler falan çıkmış arkadaşlar.
Nerede yemek? Büklüm büklüm.
Yarım kilo bakla almak istiyorum ben. Bakla alacağım ileriden. Gördüğüm bir yerden güzel taze.
Abi erik dünyası. Abi erik dünyası. Abi kilo yirmi beş lira. Yeter ondan sonra. Ablam erik ucuz, erik ucuz, erik ucuz, erik ucuz.
on beşten aşağı bir şey yok. Hep on beş, on beş. on beşten aşağı bir şey yok arkadaşlar.
Ama kilo yirmi beş lira, kilo yirmi beş lira, kilo yirmi beş lira. Abi kilo yirmi beş, kilo yirmi beş, kilo yirmi beş, kilo yirmi beş. Ömür abi el salla.
El salla video çekiyorsun onu diye abi. <laughs> Hayır işte, Allah hayırlı müşteri versin. Geçelim.
yüz lira onlar yenge.
Vallahi hiç ucuz bir şey yok. Değil mi? Hep her şeye para. Arabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok sıcak. Acayip derecede sıcak. Aldık alışverişimizi biraz yaptık. Sabahleyin internetimizi kurdurduk oradan. İşlerimizi ayarlamadan, görmeden hemen Halil yatmadan alışverişe geldik arkadaşlar. Biraz pazar alışverişimizi yaptık. Biraz da market yapacağız ondan sonra köye. Arkadaşlar alışveriş ettik de girdik köyümüze, ağır ağır geldik. Göstereyim. <laughs> Halil'in bakın be Allah'ın aşkına yeni evimizin köpeği, mındığı, ne bunun adı süslü.
Sen gel bakayım oğlum. Kuyruğunu yiyeyim senin.
<laughs> Halil arabaya diye işte araba dursun böyle Halil.
Beni göster.
Fıştık. Ne?
Onun adı Süslü.
Fıştık. Üstün oğlum bir de işletirsin bakalım.
Baksana tipe be.
<laughs> Allah! Ne yakışıklı ya.
Bir daha öyle yapıyor gibi yaptı.
Halil vallahi beni bakayım möğül möğül. Ne yapıyor bu kadın diye.
<laughs> Kuyruğu, kuyruğu pıt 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 ediyor.
Kıyamam valla. Sıcakta susamış. Susamış vere yalanıyor.
Hı.
Heh.
İçine koyuverim ben onu.
Geldik arkadaşlar ama şehir şehir olsun, bizim köyümüz köy olsun. Sıcaktan durulacak, yanılıyor cayır cayır.
Şey.
<laughs> Kaç Allah aşkına şehrin şehir olsun. Arkadaşlar çıktık yukarı, malzemeleri çıkardık. Vallahi işte bir markete girdik. Alınacaklar vardı, onları aldık. E, makinemizin, e, bulaşık makinemizin tuzu, parlatıcısı kalmadıydı. Zeytin, peynir, yumurta, yağ derken e, salatalık aldık. Domates, patates, yeni dünya, portakal aldık. İşte başka ne aldık biz? Allah aha bura bir milyar tuttu arkadaşlar. Hiç paranın değeri düğeri yok. Onlar yerleşecek. Buzdolabını getirdik. Bunu aldık. Azıcık dedik soğuklanın. Bundan sonra da ağır ağır yerleştirelim dedik arkadaşlar. Buzdolabını yerleştireceğiz. Gelin buzdolabımızı tertemiz sildik. Eşyalarımız yerleşecek işte. Aldıklarımız, bir soğan unutmuşuz aceleyle. Soğan almamışız arkadaşlar. Onu da yarın pazardan gal eşim alsın. Evet arkadaşlar. Halılarımız halı yıkamadan geldi kıymetli takipçilerim de. Bu öbür evdeki halımızdı bizim. Vallahi evir çevir. Onu oraya götür, bunu buraya getir arkadaşlar. Vallahi bir yolunu yordamını buyamadık. Ee, öbür hafta pek bir şeyimiz kalmadı desek kalmadı ben arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı. Hepsini getirdik eşyalarımızı. Buzdolabımız, fırınımız. Burada buraya serdik mi? Olacak arkadaşlar. Odamızın koltukları yok ama inşallah alacağız. Ama ne zaman? Bakalım. Nasip ne zaman gösterdi o zaman alacağız kıymetli takipçiler. Sabahtan internetimiz kuruldu. Ee, internetçiler geldi. Evden eve taşıttık internet arkadaşlar. İnternetimiz kuruldu. Kahvaltımızı yaptık. Ee, Nursevim, Halil hep beraber Salı Pazarı'na gittik. Salı Pazarı'ndan gelirken bir markete girdik. Bundan sonra geldik tekrar bir oturduk, çay içtik. Başladım arkadaşlar tekrar işlemeye, oturdum odaya. Serdim, buraya serdim. Bu halımız evdeydi, bunu yıkatmadık. Bu temizdi arkadaşlar. Öbür halılarımızı yıkattık. Oturduğumuz odada yıkadık, mutfakta yıkadık. Yuduk yıkattık da bu temizdi. Vallahi şöyle berengar düzenlemeye çalışıyorum kıymetli takipçilerim bakalım.
Ayşe Tezgel arkadaşımın hediyesi arkadaşlar. Konya hediyesi. Bu da şöyle raf yerini alsın. Dua kitabım var, Kur'an-ı Kerim var. Şunun da kapağı yok ya. Su da bana Hacı dedemden, e, kayınvalidemin babasından hatıra hediye arkadaşlar. Güzel doğal hava içinde okuyorum ben, çok seviyorum. Vallahi daha televizyonumuz veren kurulacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi ağır ağır her şeyin zamanı var. Zamanı saati var. İnşallah bir haftaya kadar Ertuğrul'umuza da yaparız. Allah nasip ederse. Ama bir düzenlemem lazım ortalığı. Derleyip toplamam lazım. Evet kıymetli takipçilerim. Sildim, süpürdüm. Halımıza da serdik. Dediğimiz gibi salonumuzda koltuklarımız yok. İnşallah alacağız. Ee, bir aya mı olur, bir buçuk aya mı olur galiba. Şu, şu sandalyelerimi de balkon tertemiz fırçaladım. Şuna parça yollukla onları aldım. Açık yerler serindi arkadaşlar. Şu battaniye kalkacak da kapıdan girip çıkıyoruz ya, ayağımızın tozundan içeri girmesin diye. Bu tel dolabını da öbür tarafa karadabanı yer çevireceğiz. Buraya götüreceğiz de şurada kenarda durak olsun şimdilik. Onun zararı yok. Bu burada durmayacak arkadaşlar, kalkacak. Televizyonumuz da kurulmadı. Kablosu verin alındı. Kurulacak gari nasip olursa. Bu halıyı da kız kardeşim bana ev kutlamasını aldı arkadaşlar. Çok güzel. Allah razı olsun. Halısı halı büyük. Bunu oturduğumuz odaya serecektik. Büyük halı arkadaşlar, bayağı büyük. O yüzden orayı sermedik. Koltuk aldığımız zaman şöyle köşeye çekeceğiz. Şimdilik şöyle çeke koydum arkadaşlar. Burayı da tertemiz sildik, süpürdük. Hemen hemen fazla bir eşya kalmadı. Yerleştik sayılır buraya. Arkadaşlar bu odamızı hallettik. Tabii ki bu ütü masasını <laughs> veren yerini bulacağız ama şimdilik yok. Uf. İşte böyle arkadaşlar. Burayı tertemiz düzenledik. Oturma odamıza da sildik, süpürdük. Koltuk örtülerimizi yeni aldım arkadaşlar. Öncekiler değil. Bunlar süngerliydi. Şurada eşim yatıyordu yenince de. Kaldırıverdim battaniye yastığı oradan. Şöyle. Buranın halısı renkli arkadaşlar.
Kendi halılarımdan, çeyizimden vallahi hiç kullanmadık desek kullanmadıydık. Yine de yıkattık. Şu süngerde yenge şunun kılıfı değişecek. Şuraya kenara koyan yine bir çoluk çocuk uzanır diye kıyamadım atmaya. Buranın halısına da örtülerine de yıkadık, serdik. Kuşumuz aldı yerine getirdik. Ondan sonra internetimize de sabah geçirttik arkadaşlar. Ağır ağır düzeni giriyor galiba arkadaşlarım. İnşallah üç dört günü kadar ev turu yaparız. Tabii ki daha bitmedi. Ağır ağır yerleşiyoruz. Olay olmuyor arkadaşlar. Mutfağımıza girdiğimiz zaman ondan sonra Nursevim'in kuşu da burada. Uf, Allah ağır ağır arkadaşlar ya. Çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz yerini aldı. E, kahvaltı soframız toplandı, yıkanacak duruyor. Fırınını yerimizi aldı. Ağır ağır düzenlenmeye, yerleşmeye çalışıyoruz. Buzdolabımız yerini aldı arkadaşlar. Masamız da aldı yerine. Buranın halıları da renkli, öbür evden halı getirdim. Zamanla inşallah ileride alabilirsem arkadaşlar. Buraya da bir tane o yapışan halılar var ya. Onlardan almayı düşünüyorum. Her şey zamanla, zamanı var. Şu camımızı stor diktireceğiz. Öbürküne tül ince uzun diktireceğiz. Balkonda çamaşırlar masal arkadaşlar. Ağır ağır galiba bir şeyler yapmaya çalışıyoruz gönül dostlar. Uf. Evet arkadaşlar. Ee, böyle internetimiz kuruldu. Uşak alışverişini hallettik geldik. Oturduğumuz odayla da salonu da serdim halılarına. E, mutfağımızı dün serdik. Arkadaşlar oradaki halılarımızdan getirdik. E, buraya bir tane tabanlı halı alacağım ama şimdi zaman değil arkadaşlar. Öbür evden hiçbir yolluklarımız, halılarımızı getirmedik biz. Yine dedik girer çıkarız. Çoluk çocuk oturup kakılır diye yenge. Ee, oradan fazla bir şey getirmedik arkadaşlar. Bir oturduğumuz odanın halısını veren aldık geldik. Giriş yolluk aldık. İşte kıymetli takipçilerim. Vallahi çok sıcak. İyi ki bir hafta evvela taşınmışım. Hasta oldum ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İki evin arasını bir oraya bir oraya bayağı bir ceyranda kötü oldum değerli takipçilerim. Çok şükür iyiyim. iki üç gündür iyiyim galiba. Ben böyle grip gibi oldum herhalde. Nefes alamadım. Ağzım burnum akmadı ama e, öyle oldum. Üşüttüm kendimi galiba. Kıymetli takipçilerim. Evet arkadaşlar, biz ağır ağır yerleşmeye devam. İnşallah yerleştikten sonra, komple evimiz düzene girdikten sonra e, bir ev videosu çekeriz. İleriki zamanlarda iyice yerleşiriz. Ondan sonra düzene gireriz. Ondan sonra ev turu yaparız kıymetli takipçilerim.
Oh aman pek sıcak, yoruldum ya. Allah'ım kirada oturup e, ev isteyenlere Allah hayırlı herkeslere evler nasip etsin. Gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Ben yirmi sekiz sene sonra ev taşıdım. İnanın on beş gündür bunaldım, daraldım. <coughs> Biz de başka türlü yerleşemeyeceğiz. Beyin dedim, beyime dedim. Komple eşyalarımızın hepsini dün bitirdik, taşıdık kale. Ağır ağır içinde yerleşeceğiz. Buralara düzenledik, yerleştirdikten sonra kıymetli takipçilerim. Ee, bir de öbür eve gideceksin. İki gün buraları derineceksin, toplayacaksın, perdeler onları takacaksın. Tekrar camlarını sileceğiz, kapılarını sileceğiz, tabanlarını sileceğiz. Orayı da sileceğiz, süpüreceğiz, tertemiz kapatacağız. Ee, oranın da kara tabanlı merdivenlerini halledeceğiz. Buralara aşağıya yukarıya derken bir tempo on gün daha işim var arkadaşlar. Ondan sonra Allah nasip ederse aynı tekrar e, normal hayatımı devam arkadaşlarım. Çok şükür, bin şükür yerleştik olduk. Allah herkese Rabbim ev nasip etsin. Gerçekten kirada olanların işi çok zormuş. Bunu bir kere daha anladım. Rabbim herkese bir kolaylık versin, bir çıkış kapısı ihsan eylesin. Allah kimseye darda, bunda, sıkıntıda koymasın. Allah herkesi kendine göre, gönlüne göre hayırlı bir evler nasip etsin. İnşallah bizlere de Rabbim kolaylık versin. Çok şükür, bin şükür. Allah sağlık, sıhhat verdikten sonra her şey yerine, her şey rayını giriyor arkadaşlar. Her şeyin e, zamana ihtiyacı var. Aceleye işi gerek yok. Sizler de biliyorsunuz ben bu kanalı açalı üç sene oldum ama ben bu evi alalı beş seneye geçti arkadaşlar. Kayınpederim on beş sene oldu. O ölmeden önce almıştık biz buralara. iki sene borcundan uğraştık. iki sene, üç sene diyen. Ondan sonra bir de yaptırıyoruz. iki senedir, üç senedir uğraşıyoruz. Ağır ağır. Elimizin yemeğinden, gücümüzün yettiğince ağır ağır uğraştık. Çok şükür uğraştığımız değdi arkadaşlarım. Şimdi komple bizim burada e, yapılacak bir televizyonlarımız kurulacak. Bir de e, aspiratörümüzün üzeri kurulacak işte. Tamam, başka her şeyi kendimiz düzenledik, kurduk, taşıdık, ayarladık. Bugün internetimizi taşıttık çok şükür. Büyük şükür Rabbim. Evet arkadaşlar, dün video paylaşamadım, video çekemedim. Hem burada internetim yok, internet sıkıntımız vardı. Öbür evde var internetimiz diyorduk ama çok şükür bugün taşındı. iki üç gündür iniyorsun, çıkıyorsun, doğru dürüst. Acık buradayız, acık buradayız. Şimdiden sonra bu evdeyiz galiba Allah nasip ederse. Yani günlük çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ne yaparsam inşallah evime yerleştirdikten sonra bir gün de ev turu yaparız. Bir beş dakika hepinize de gösteririm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Esenlikle kalın değerli takipçilerim.